Merhaba arkadaşlar, on iki on üç Mayıs denemesinin çözümlerini inceleyeceğiz beraber bugün. Ee, birinci soru bir mayın tarlası sorusuydu biliyorsunuz. Her beyaz boş kareye çevresindeki mayınların sayısı kadar bir rakam yazacaktık. Denizli şıkkına bakarsanız bu kurala göre bütün boş beyaz kareleri doldurdum. Ee, ve beyaz karelerin içerisinde yazdığım sayıları topladığım zaman yirmi beş çıktı. Ve yirmi beş sayısının karekökü bir doğal sayıya eşit olduğu için Denizli şıkkı doğru cevabım oldu. İkinci sorumuzda öncelikle iki yüz elli altı megabaytlık bir C D var. iki yüz elli altı megabayt iki üzeri sekiz demektir. altmış dört tane yani iki üzeri altı tane olduğuna göre çarpma işlemi yaparsak iki üzeri on dört olacaktır megabayt. Öbürüne bakarsak beş yüz on iki megabayt dediğimiz iki üzeri dokuz megabayt D V D'lerden iki üzeri beş tane var. Yani orada da bir çarpma işlemi yaparsak iki üzeri on dört megabayt daha var. O zaman elimizde iki üzeri on dört ile iki üzeri on dördün toplamı kadar megabayt var. Bunlar iki tane iki üzeri on dört demektir. iki üzeri on beş anlamına gelir. Peki bize ne diyordu? Önce bunu bir gigabayta çevir diyordu. Yukarıda bir gigabaytın bin yirmi dört megabayt yani iki üzeri on megabayt olduğunu vermişti bize. O zaman iki üzeri on beşi iki üzeri ona böldüğümüz an gigabayta çevirmiş oluyoruz. iki üzeri beş gigabayt. Ve biz bu verilerin hepsini dört gigabaytlık yani iki üzeri iki gigabaytlık flash belleklere kopyalayacağız. Kaç tane lazım? Son hareket olarak iki üzeri beşi iki üzeri ikiye bölmemiz lazım. Kaç tane olduğunu bulmak istiyorsak. iki üzeri üç tane flash belleğe ihtiyacımız var. O da sekiz demektir. Üçüncü sorumuzda beş yüz seksen sayısını bu sistemde girdi olarak girersek beş yüz seksenin karekök sayısı yaklaşık yirmi dörttür. Yuvarlanmış hali diyor. beş yüz yetmiş altıdır yirmi dördün karesi. beş yüz seksen, beş yüz seksene çok yakındır. Çıkan sonucu ikiye böl diyor. yirmi dördü ikiye böldük on iki ve kök içine al diyor. Kök on iki. Ve kök on ikiyi tekrar en yakın sayıya yuvarla diyor. Kök on iki en yakın kök dokuza yakın olduğu için cevabımız üç. Dördüncü sorumuzda üçüncü denemede kırk puan alan on öğrenci varmış. Oradan bir dört yüz puan gelir. doksan puan alan, şey pardon, e, do, evet doksan puan alan iki öğrenci vardı. O da yüz seksen puan yapar. Topladığımız zaman beş yüz seksen puan yapacaktır. Ortalamaya bakarsanız altmış puan bu sınavın ortalaması. yirmi kişi girmişti sınava. Demek ki o sınavda alınan toplam puan altmış çarpı yirmiden bin iki yüz puandır. E beş yüz seksen puanı çıkartırsak geriye kalanların aldıkları puanlar toplam altı yüz yirmi puan yapacak. Beşinci soru sadece bir çarpma toplama sorusuydu. yirmi ile otuz beşi çarparsak arabalar otuz beş tane ve arabanın bir günlük ücreti yirmi T L'ydi. yirmi çarpı otuz beşten bir tanesi ve diğer çarpma işlemlerini yapıp topladığımız zaman bin yedi yüz seksen T L buluyorduk. Bu basit bir soruydu arkadaşlar. Altıncı soru karşımıza çok sık çıkan bir ekok sorusu. Tekerlek biliyorsunuz bir tur attığında çevresi kadar yol alır. Çevresi iki pi r'den hesaplarsak iki yüz yetmiş santimetredir. Öbür tekerlek de çevresi kadar yol alacağı için yine iki pi r'den hesaplarsak iki yüz on altı santimetre yapar ve iki yüz yetmiş ve iki yüz on altı bir dahaki sefer ne zaman birer turunu tamamlamış olarak buluşurlar? Aynı noktada, aynı yere değecek şekilde diye soruyor. E o zaman bu bir ekok sorusu. iki yüz yetmiş ve iki yüz on altının ekokunu aradığımız zaman bin seksen santimetredir. Demek ki aradığımız sonuç. Yedinci soruda sayfa ve yaprak sorusunun, e, kavramlarını karıştırmamamız gerekiyor arkadaşlar. beş yüz kırk dört sayfa demek ikiye bölersen iki yüz yetmiş iki yaprak demektir. on tane yerleştirdiğinde iki bin yedi yüz yirmi yaprak yapar. on tane kitap. iki bin yedi yüz yirmi yaprak her biri sıfır virgül üç san-, üç milimetre. Çarptığımız zaman sekiz yüz on altı milimetre oradan gelir. Kapaklara göz atacağız. Kapaklarsa bir yaprağın kalınlığının beş bölü iki katına eşitmiş. sıfır virgül üçü beş bölü iki ile çarparsak bir tane kitap kapağını buluyoruz. O zaman elimizde on tane kitap var. on tane kitap varsa ön ve arka olarak düşünürsen yirmi tane kapak vardır. Yani onların toplam kalınlığını bulmak için bu çarpma işlemini bir de yirmi ile çarpmamız gerekiyor. Oradan bir on beş milimetre yapar bu çarpma işlemi ve topladığımızda sekiz yüz otuz bir milimetre çıkacaktır. sekiz yüz otuz bir milimetre sıfır virgül sekiz yüz otuz bir metre demektir. Metre cinsinden bilimsel gösterime çevir dediği için sıfır virgül sekiz yüz otuz bir ise sekiz virgül otuz birin bir basamak küçültülmüş halidir. Bilimsel olarak gösterim C şıkkı.
Sekizinci soruda sütunları toplarsak iki yüz yetmiş kaza yapıyor ve iki yüz yetmiş kaza üç yüz altmış derecede gösterilirse daire grafiğinde hangi seçenek doğru verilmiştir diyor. Eğer C şıkkına bakarsak, yani telefonla konuşmak yüz sekiz kazaya neden olmuş. yüz sekiz kaza gerçekten de daire grafiğinde gösterildiğinde orantımızda çaprazları çarpıp iki yüz yetmişe bölersek göreceksiniz ki yüz kırk dört dereceyle yer alır. C şıkkı doğru olan sonuç. Dokuzuncu soruda yukarıdaki gibi boyları birbirine eşit şekiller elde ediyoruz diyor. Yani iki iki diziyoruz ve üçer üç, üç santim üç santimlik kenarları gelecek şekilde diziyoruz ve en sonunda boyları birbirine eşit hale geliyor. Nasıl boyları birbirine eşit hale gelir? Bir yerde birleşiyorlar. iki ve üç nerede birleşir? Ekoklarında birleşir. Yani oluşan kulelerin boyları altı santimetre veya altı santimetrenin herhangi bir katı olacak arkadaşlar. Eğer altı santimetre olduğunu varsayarsak ikişer ikişer yani iki santim iki santim dizdiğimizde üç tane domino taşı, e, Jenga taşı, e, üst üste koyulur. Eğer üç santim üç santimlik şekilde dizdiğimiz zaman altı santimetreyi üçe bölersek iki tane, e, Jenga taşıyla, e, bunlar aynı boya ulaşır. üç tane ile iki taneyi topladığımızda beş tane Jenga taşıyla biz eşit boyda kule yapabiliyoruz. beş tane Jenga taşıyla eşit boyda kuleler yapıyorsak on tane ile, on beş tane ile, yirmi tane ile diye devam edip beşin bütün katlarında da bir Jenga taşlarının eşit boya ulaşabildiğini görüyoruz. Biz elimizde elli dört tane taş olduğunu düşünürsek ve geriye kalan taş sayısının olabildiğince az olmasını istiyorsak beşin katlarını bulacağız. elli dörde en yakın olduğumuz yerde duracağız. Kaç o? elli. elli tane ile eşit boyda iki tane kule oluşturabiliyoruz. Geriye dört tane taş kalır arkadaşlar. onuncu soru elli dönüm. Soruda vermiş de elli bin metrekaredir. Ve elli bini karekök içerisine alırsanız karenin bir kenar uzunluğunu bulursunuz. elli bini kökten dışarıya çıkarmak kolaydır arkadaşlar. Çünkü elli bin sayısında dört tane sıfır var. Bu dört tane sıfır, iki tane sıfırlı bir sayı olarak kendisini dışarıya atar. Yani yüz diye atar. beş ise atamaz kendisini, kökün içinde kalır. Yani bizim e, kare şeklindeki arazimizin bir kenar uzunluğu yüz kök beş metredir. Kök beşi sorunun altında parantez bilgisi vermiş. iki virgül üç alabilirsin demiş. Kök beşin yerine iki virgül üç yazarsak yüz çarpı iki virgül üç iki yüz otuz metre yapar kare şeklindeki arazimizin bir kenar uzunluğu. O zaman çevresini bulmak için dört ile çarptım. Arazimizin çevresi dokuz yüz yirmi metre.
iki sıra tel çekileceği için iki ile çarptım. bin sekiz yüz kırk metre ve metresi iki buçuk T L olduğu için son olarak bir de iki buçukla çarptım ve dört bin altı yüz T L gerektiğini buldum. iki ve iki buçukla çarpmak yerine direkt dokuz yüz yirmiyi beş ile de çarpabilirdik. Yine dört bin altı yüz T L olacak cevabımız. on birinci soruda tabloya baktığımızda arkadaşlar diyordu ki D D notu D D olan veya daha üstü olan puanlar, e, başarılı olarak sayılıyorlarmış. Şimdi burada bir kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü sorunun üzerinde bize diyordu ki bakın e, vize veya final sınavlarının aldıkları puanların dağılımını gösteren grafikler verilmiştir diyordu. Şimdi biz bu grafiklere bakarsak hepsini oklarla gösterdim. Kaç kişi olduğunu gösterdim. Bu orantıyla yapabileceğiniz bir şey ama görüyorsunuz ki açıların hepsi artık tanıdık olan açılar. Yani yetmiş iki derece üç yüz altmış derecenin beşte biridir. Bu çok karşımıza çıktığı için altmış öğrenciyi direkt beşe böldüm. Bu grubu on iki kişi. Bu grubu on iki kişi. yüz yirmi derece arkadaşlar üç yüz altmışın üçte biridir. altmışı üçe böldüm yirmi kişi. otuz altı derece onda biridir. altmış derece altıda biridir gibi hem soldaki daire grafiğinde hem de aynı mantıkla sağdaki daire grafiğinde her bir dilime kaç öğrenci geldiğini buldum. Şurada on iki. Şimdi birincisi bizde olasılık dersinden geçen öğrenci sayısı en fazla kaç kişidir diye sormuştu. Ben dedim ki kimler geçememiş olabilir? Yani geçtiği durumlar çok fazla ama kesinlikle geçemeyenler, yani altmışa hiçbir şekilde ulaşamayan bir grup var. Kim onlar? Bakın şurada farklı bir renkle göstereyim. Şu daire dilimi arkadaşlar, yüz yirmi derecelik daire dilimindekiler sıfır ile yirmi arası puan almışlar. Hadi en iyimser tahminle onların hepsinin yirmi puan aldığını düşünelim. O grubun hepsi yirmi puan alsın. Eğer bu yirmi kişinin tamamı yirmi puan alırsa final sınavından yirminin yüzde altmışı kadar puan elde edecekler finalden sadece. yirminin yüzde altmışı on iki puandır. Sınıf geçmek için, yani bu dersi geçmek için altmış puana ihtiyaçları var. altmıştan çıkart on ikiyi, demek ki vizeden kırk sekiz puan gelmesi gerekiyor. Vizedense aldığın notunun yüzde kırkını alabiliyordun. Yani vizeden yüz bile almış olsan, yüzün yüzde kırkı kırk olduğu için zaten eklenebilecek elinde en fazla kırk puan var. Ama sana kırk sekiz puan lazım. O yüzden bu yirmi kişiyi direkt iptal ettim. altmış kişiden o yirmi kişi kesin gitti. Geçemezler olasılık dersinden. Gitti. İmkan yok.
Sonra da şu gruba baktım bakın. Şu grup. Çünkü onlar da az puan almışlar. Tamam, sıfır yirmi aralığında olmasa da yirmi kırk aralığında bir grafik burası. Peki bu dilimde yirmi kırk aralığındaki öğrenciler var. Ben yine iyimser bir tahmin yaptım. Dedim ki hepsi kırk almış olsun. Eğer bunların hepsi kırk almış olsa yüzde altmışı kadar, yani yirmi dört puan ellerine geçecek bu final sınavı sayesinde. altmışa ulaşmaları için otuz altı puana daha ihtiyaçları var arkadaşlar. Peki demin ne konuşmuştuk? Bunlar yüz puan almış olsalar bile vizeden yüzün yüzde kırkından kırk puan alıyorlar. Yani otuz altı puan lazım. O lazım olan sınıra en yakın yüz almaları lazım. Vizeden yüz alanlar eğer öbür grupta yirmi kırk aralığında kırk aldılarsa final sınavından geçebiliyorlar. Ama vizeden yüz almadıysa şu yeşille taradığım grupta geçemiyor. Hemen döndüm. Vizeden yüz alanlar en fazla kaç kişi olmuş olabilir dedim. Bakın şu grup. yüz almış olanlar en fazla altı kişi olabilir. Yani bu gruptaki on iki kişiden en fazla altı tanesi bu olasılık dersinden geçmiş olabilir. Yani altı tanesi geçemedi. O zaman geçenler şurada altı kişi, burada on kişi, burada on beş kişi, burada üç kişidir en iyimser tahminle arkadaşlar. Ve bunların toplamı da otuz dört oluyor bu dersten geçebilen öğrenci sayısı. on ikinci sorumuzda dedim ki peynirli börek, e, üretimleri yüz yirmi derece. Ben onlara yüz yirmi x dedim. Kıymalı yüz beş derece, yüz beş x dedim. Aralarındaki bu fark olan on beş x otuz tane kıymalı börekle kapanıyormuş. E o zaman on beş x otuza eşitse x ikidir. Yani bizim daire grafiğimizde üç yüz altmış derece, yani üç yüz altmış x olarak alırsak x'i de iki bulduğumuza göre ilk durumda yedi yüz yirmi tane börek üretilmişti. İlk daire grafiğimize göre. Sonra ne demişti? otuz tane kıymalı börek daha üretiliyor demişti. Yani yedi yüz yirminin üzerine otuz tane daha ilave edersek demek ki son durumda üretilen toplam börek sayısı yedi yüz elli olur. on üçüncü soruda başlangıçta bir tane hücre var. Mayoz bölünme sonucunda dört tane hücre oluştu. Yani iki üzeri iki oldu. Ve her mitoz bölünme sonucunda bakın iki üzeri ikiyi iki ile çarpıyoruz. iki üzeri üç oluyor. Üssü bir tane artıyor.
İkinci bölünmede tekrar ikinci mitozda tekrar iki ile çarpıyoruz. Üssü bir tane arttı. iki üzeri dört oldu. Ve nokta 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 şeklinde devam etti. Eğer böyle devam edersen sekizinci mitoz bölünmeden sonra iki üzeri ona ulaşacağını yaza yaza görebilirsin. Ya da arada bir ilişki kurarak görebilirsin. Birinci mitozdan sonra kuvvetimiz üç. İkinci mitozdan sonra kuvvetimiz dört. Yani kuvvet kaçıncı mitozsa onun iki fazlası kadar oluyor. O zaman sekizinci mitozdan sonra ikinin üzerine sekizin iki fazlası olan on yazmamız yeterli olacak. on dördüncü soruda bir mükemmel sayıyı biliyoruz arkadaşlar. altı sayısıdır en küçük mükemmel sayı. Çünkü onun kendisinden başka diğer çarpanlarının toplamı altı yapar. O da en küçük sayıdır. En küçük mükemmel sayı altı. En küçük artık mükemmel sayı ise on ikidir. on ikinin kendisi dışındaki çarpanlarına bakarsanız bire, ikiye, üçe, dörde ve altıya bölünür ve bunların toplamı on ikiyi geçer. Bu da en küçüğüdür bu artık mükemmel sayıların içerisinde. Topladığımız zaman on sekiz çıkar. on beşinci soru biraz uzun, hepsini teker teker bulmanız gerektiren bir soruydu. Bulaşık makinesini, buzdolabı, oturma grubu, çamaşır makinesi, fırın ve diğerlerinin hepsini topladım. yedi yüz altmış üç virgül altmış beş kilogram oldu. Sonra baktım. Boş ağırlığı dört ton bu kamyonun ve e, madde uyarınca kendi ağırlığının yüzde üç virgül yetmiş beşi artı beş yüz kilogram taşıyabiliyormuş. Yani dört ton dediğim dört bin kilogramdır arkadaşlar. dört binin yüzde üç virgül yetmiş beşi yüz elli yapar. Üzerine bir de beş yüz kilogram koyabiliyorsun demişti. yüz elli artı beş yüzden taşıyabileceği yüklü olarak ağırlığı altı yüz elli kilogram oluyor. Değil mi? Peki şu anda bu e, eşyalardan bazılarının kütlelerinin toplamı neydi? yedi yüz altmış üç virgül altmış beş kilogram yapıyordu. E o zaman yedi yüz altmış üç virgül altmış beşten altı yüz elliyi çıkartırsak fazlalık olarak yani çıkarmamız gereken ağırlığı buluruz. Çıkardığımız zaman yüz on üç virgül altmış beş kilogramlık bir e, eşya kesinlikle kaldırıldığı zaman ortadan yeterli olacaktır. yüz on üç virgül altmış beş kilogramdan birazcık daha büyük olan, çünkü diyordu ki çıkarabileceği en hafif olan eşyayı çıkarsın diyordu. yüz on üç virgül altmış beşten biraz daha ağır olan, ona en yakın olan çamaşır makinesi olduğu için yüz yirmi virgül sıfır beş kilogramlık ağırlığıyla demek ki çamaşır makinesini çıkarttığı anda kurallara uyacak şekilde bir ağırlığa sahip olmuş olacak.
on altıncı sorumuzda iki basamaklı sayılar yaz diyordu ve o iki basamaklı sayıların her iki basamağı da tam kare rakamdan oluşsun diyordu. Çünkü tam kare sayısı iki olsun diyor ve iki basamaklı olsun diyor. Peki tam kare rakamlarımız zaten kim? bir, dört ve dokuz var elimizde tam kare rakam olarak. O zaman bu bir, dört ve dokuzu kullanarak iki basamaklı hangi sayıları yazabiliriz? on bir, on dört, on dokuz, kırk bir, kırk dört, kırk dokuz, doksan bir, doksan dört ve doksan dokuz sayılarını yazabileceğimiz için yazabileceğimiz dokuz tane iki basamaklı sayı çıkıyor. on yedinci soruda sekizinci sınıf öğrencilerinin sayısını bulmamız gerekiyordu öncelikle. altı yüz kişilik okulda yetmiş iki derece, demin konuşmuştuk. Daire grafiğinin beşte biridir. Yani altı yüzü beşe bölersek yüz yirmi tane öğrenci var sekizinci sınıfa giden. Ve bunların da yüzde otuzu ilk ona girmiş. yüz yirminin yüzde otuzu otuz altı öğrenci yapar. sekizinci soru dikdörtgen şeklindeki çikolata kalıbının alanı yüz seksen santimetre kareydi. yüz seksenin çarpanlarını yazdım hızlıca. Kenar uzunlukları ne olabilir diye baktım. Bütün bu durumlar kenar uzunlukları olabilir. Bize diyor ki bunları öyle bir şekilde seç ki diyor, bu çikolata kalıbının boyutları öyle bir olsun ki kare şeklindeki desen sayısı en az olsun diyor. O zaman kare şeklindeki desen sayısının en az olabilmesi için bizim kısa kenarla uzun kenarın en büyük ortak bölenleri yani E B O P'ları olabildiğince büyük olacak ki büyük parçalara böleceğiz. Burada şıkları incelediğimiz zaman, yani şu bur-, burada yazdığım sarıyla altını çizdiğim olasılıkları düşündüğünüz zaman arkadaşlar, bir kere ilk olarak bakacağımız şey sayıların birbirine yakın olması lazım bize gerçekten de. Yani bir ve yüz sekseni zaten alamazsın. Kısa kenarı bir, uzun kenarı yüz seksen olan bir dikdörtgenden bahsediyoruz. Bunu, bu ancak bire birlik kareler oluşturur ve yüz seksen tane kare olur. Çok fazla desen sayısı oluşacaktır. Yani şöyle on iki ve on beş santimetre uzunluklara sahip olduğunu düşünürsek, on ikiye on beşlik bir, e, dikdörtgen çikolata olduğunu düşünürsek, on iki ve on beş sayılarının en büyük ortak bölenleri üçtür. Yani çizmek istersek şöyle dört sıra çıkar. Şöyle de beş sıra çıkacaktır üçe üçlük kare kalıplardan. E, dolayısıyla bu tarafa doğru dört tane, yanlamasına da beş tane olduğuna göre yirmi tane kalıp, kare şeklindeki kalıp çıkacaktır. Ama az olmadı arkadaşlar. Buradaki ipucumuz ne? Bizim işimizi en kolay yapacak olan şey nedir? Eğer sayılardan biri diğerinin katıysa, orada bir de sayılar birbirine yakınsa orada işimiz çok daha kolaylaşıyor. Yani altı çarpı otuzu seçtim buradan. Çünkü bu Çikolatanın bir kenarı altı, bir kenarı otuz olursa otuz ve altının en büyük ortak bölenleri altıdır. Yani şurası altı olacak şekilde şöyle ben çikolata kalıbımı altıya altılık beş tane desenle, e, kapatabilirim. Dolayısıyla desen sayısı, oluşacak desen sayısı en az beş tane çıkar şu durumu kontrol ettiğimiz zaman. on dokuzuncu soruda şöyle ifadeler verdim arkadaşlar. Madem böyle bir eşitlik var, on ikinin yanına bir x dedim. altının yanına iki x, dördün yanına üç x, ikinin yanına altı x ve bunun yanına da on iki x dedim. E, dolayısıyla bütün eşitlikler birbirine sağlandı. Hepsi on iki x, on iki x, on iki x, on iki x ve on iki x oldu. Böyle olunca hepsini topladığım zaman okların ucundakilerin hepsini topladığımda yirmi dört x yapıyor ve biz bunları daire grafiğinde yani üç yüz altmış derecede göstermek istiyoruz. yirmi dört x üç yüz altmış derecede gösterilecekse bize sorduğu ceviz ve kayısı ağaçlarının sayılarını gösteren daire dilimlerinin toplamı. Ceviz ve kayısının toplamı, dikkat edin. Biri altı x, biri üç x olduğuna göre bize sorduğu dokuz x kaç dereceyle gösterilir? Orantıyı tamamlarsanız yüz otuz beş derece çıkacağını göreceksiniz. yirminci soruda dikdörtgen şeklindeki kolilerin küp şeklindeki eşit bölmelere dağılabilmesi için küplerin boylarının birbirine eşit olması gerekiyor. Yani iki tane küp eşit boyda iki tane küp olacak ve bu küplerin hepsi yüz altmışın katı, şöyle yüz yirminin katı, seksenin katı, yine burada yüz yirminin katı olmak zorunda. Bizim için burada önemli olan şey zaten seksen zaten yüz altmışın katı olduğuna göre seksen ve yüz altmışın ikisini birden almak zorunda değiliz. Yani bizim oluşturacağımız küpün bir kenarı kesinlikle yüz altmışın katı olacak. O zaman seksenin de katı oluyor zaten. Bir kenarı ve aynı zamanda yüz yirminin de katı olacak bizim küpümüzün bir ayrıtının uzunluğu. Çünkü ikisine de bakın yüz yirmi var. İkisini de sağlamış olacak böylece. Hem yüz altmış hem yüz yirminin katı olan en küçük sayı dört yüz seksendir. Yani küp şeklindeki bölümlerimizin bir ayrıtı dört yüz seksen olduğu zaman olur. Bizim kamyonun kasasında bu kolilerin hem bunu hem bunu, e, yığıp bu kolileri küp şeklinde bir, e, yer bölüme tam olarak sığdırabiliriz arkadaşlar. Önce bu tarafa baktım. dört yüz sekseni tabii ki her ayrıta teker teker böldüm. yüz altmışa böldüm. Diğer ayrıtlara bakın yüz yirmi ve yüz yirmi olduğu için yüz yirmiye ve yüz yirmiye böldüm. üç, dört ve dört ve bunları çarptım.
En boy ve yükseklik her türlü sığdırmaya çalıştığımız için kırk sekiz tane bir yarısına şu büyük olan kolilerden sığdırabiliyoruz. Küçük kolileri bulmak için de aynı işlemi yaptım. dört yüz sekseni yüz yirmiye böldüm. dört. Bir tarafa doğru. dört yüz sekseni seksene böldüm. Öbür ayrısına doğru altı tane. Bir de yüksekliği düşün. dört yüz sekseni seksene böldüm. Yukarıya doğru kaç tane koymam gerektiğini buldum. altı tane. Yine en boy yükseklik olduğu için, bir hacim sorusu olduğu için çarptım onları. yüz kırk dört tane ile de bir ayrıtı dört yüz seksen olan bölümlerden öbür kısmında küçük dikdörtgen kolilerle doldurmuş olduk. yüz kırk dört tane bir taraf için, kırk sekiz tane de bir taraf için yerleştirdiğimiz için topladığımız zaman yüz doksan iki tane koli vardır diyebiliriz en az.